Evet, süpermenlerin bir içeceğiyle karşınızdayım bu defa. Korona savar diyelim. Sabah akşam içilecek. Şöyle vakumlu kavanozda gelecek elinize. Sonra böyle dökeceksiniz. Bunu ısıtarak dökebilirsiniz. Sıcak içim. İsteyenler soğuk içinde yapabilir. Ama tercihimiz sıcak içim. Sonra içine harika bir doğal bal koyacaksınız. Böyle ışıl ışıl. Sonra sıcakta tabii bu bal bunun içerisinde bir güzel eriyecek ve çözülecek. Sonrasında harika bir şekilde vücudunuza, şu an elimdeki soğuk, o yüzden ısıtmadığım için bal tabii erimedi. Siz sıcak yaparsanız bu eriyecek ya da biraz bekleyeceksiniz. Eğer soğuk içmek istiyorsanız yine eriyecek. Şöyle gördüğünüz üzere harika bir içecek. İçinde neler var? Taze sıkılmış portakal suyu, çubuk tarçın, karanfil, taze zencefil, zerdeçal ve vücudun mihenk taşı dediğimiz ilik suyu var. İlik suyu tadı var mı? Asla. İlik suyu kokusu var mı? Asla. Ama konsantre ilik suyu var içerisinde. Siz meyve suyu gibi böyle kolay mı kolay, harika mı harika bir şekilde gördüğünüz gibi şekil A'da harika. Oh diyeceksiniz. Damaklarınız çatlayacak. Sonra da tüm vücudunuz şifa bulacak diyorum ve ne diyorum? Herkese afiyet, şifa olsun.